Merhaba arkadaşlar. Bu video çıktı. Hemen galeriye, pardon, fotoğrafları gelerek hemen izleyin. Bu video çocuklara özeldir. Bulamadım. Neredeydi o ya? Videolar. Bak bu muydu?
Şarkımız
Baş denmektedir. Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir.
Şarkı başlıyor. Susuyorum ben.
Karabaş mı?
Hay hay.
Korsana karşı, kötülere karşı dik durabildik.
Hay hay. İsterseniz kamerayı da açayım.
Renkli Canan ve Şakir el ele verdik. Hey hey. Dalgalı malgalı köpekli balıklı sularda yüzdük. Vay vay. Eyvah canavar Tahsin geliyor. Altın topumuzun kalkın düştük. Ultra mega bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan kuru kafaların adasından. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor. Gel abi gel. Topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor. Dur abi Can can canavar canavar geliyor.
Oğlum söylesim var ha.
Gel abi gel. Topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor. Dur abi dur. Orada bir dur. Eğlence var, macera var, her şey var ama nakarat yok. Nakarat yok yine nakarat yok. Nakarat yok yine nakarat yok. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var.
Ağzımı oynatıyorum ben. Ne yapayım?
Yine nakarat yok ama canavar var. Bize yerden kötü korsan orada bir dursan karşında Şakir kötü kötü işleri yapmana engel tüm kilosuyla Necati abi. Korsana karşı önünde kim var? Hoplaya zıplaya var mı? Ultra mega bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan kuru kafaların adasından. Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında.
Ben görmüş
Canavar geliyor, gel abi gel. Topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor. Dur abi dur. Orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor. Gel abi gel. Topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor.
Bitince hemen yapmayın. Linkini yapacağım. Bunun aynısını bulmak için linkini arkadaşlar veriyorum hemen. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Play Store'a gireceksiniz. Burada istediğiniz oyunu oynarsınız zaten. Buraya Kral Şakir şarkıları yazıyorsunuz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şarkıları internetsiz yazıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar, burada bir sürü şey görüyorsunuz. Şuna basın. Artık o burada olur, burada olur, burada olur. Öne de çıkabilir, arkaya da çıkabilir. O çıkana kadar çevirin arkadaşlar. O çıkana kadar kayın. O çıktı mı zaten şöyle çıkacak. Şu profili göreceksiniz ve şunu göreceksiniz. Onu bulmak için sonra bunu hemen yükleyin. Kısacası şöyle yazın. Kral Şakir Şarkıları. İnternetsiz 2 20 2021. Ve şuraya hemen gelin. Allah, ne yaptım ben, ne yaptım? Aa, ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? Çok sakat, ne yaptım? Hemen. Ya klavye gidiyor şeye basınca. Size yardımcı olayım diyorum. Şunun soru işareti 123'e basın. Sonra buna koyun. Bunu koyduktan sonra hepsini büyük harfi internetsiz yazıp parantez koyun, kapatın. Ay, kapatamıyorsun. Koyun, kapatın. Hı. Böyle daha rahat çıkabilir. Ama onu çıkarsa önde bulamazsınız. O internetsiz silerseniz yine önde çıkmaz. Siz yine kapatırsınız, yine arkada çıkar, yine falan filan. Buradan gidersiniz, yüklersiniz, buradan girersiniz, burada istediğiniz söyleyebilirsiniz. Normal, serbest. Bay bay. Şarkımızın adını söyleyecek olursan nakarat. Nakarat.